Merhaba arkadaşlar, Beray TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir sufle yapacağız. Bardakta sufle yapacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk önce malzemeleri tanıtmak istiyorum. Burada iki tane yumurtamız var. Bir tane çay bardağı şekerimiz, bir tane çay bardağı sütümüz, bir tane çay bardağı yağımız. Burada da bir tane su bardağı unumuz var. 2 yemek kaşığı. Burada da 2 yemek kaşığı kakaomuz var. Hamur kabartma tozumuz var. Çikolatamız var. Çırpma makinemiz var. Hazırsanız başlayalım. İlk önce iki tane olan yumurtamızı dökeceğiz. Bunu kenara alalım. Bu tarafa. Şimdi bunu 2 dakika çırpacağız.
Elini çek. Elini çek. Kapat kapat.
Evet arkadaşlar, buradaki bir çay bardağı şekerimizi koyuyoruz. Şimdi buradaki makinemizi ilk önce açmadan önce böyle çırpıyoruz kendime. Evet arkadaşlar, yalnız bunu yaparken annenizden yardım alın.
Elini çek.
Şimdi buradaki bir çay bardağı da sütümüz vardı. Onu koyuyoruz. İlk önce birazcık karıştırıyoruz. Elim. Evet, şimdi
Elini çek. Elini.
Evet arkadaşlar, şimdi yağımızı döküyoruz. Unumuzu döküyoruz şimdi de. Burada kakaomuz var, onu ekliyoruz. Şimdi karıştıracağız. Arkadaşlar şimdi kabartma tozumuzun hepsini döküyoruz. İlk önce elimizle birazcık çırpıyoruz.
Elini çek sen.
Şimdi açıyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi çok güzel kekimiz oldu. Şimdi arkadaşlar bu hazırladığımız karışımı şöyle biraz şey oldu.
I can't forget the day we met, your eyes so blue, me piercing through. I can't forget the day we met, your smile so bright, it made me swoon. Our love is like a summer's day, hot and endless in a magic way. Whenever I see you, all I can
Annemiz sıcak bir tencereye koyuyor. Annemizden yardım alıyoruz bunu yaparken kesinlikle. Biz yapmıyoruz. Annemizden kesinlikle yardım alıyoruz. Annemiz sıcak bir tencere koyuyor. Annemizden yardım alıyoruz bunu yaparken kesinlikle. Biz yapmıyoruz. Annemizden kesinlikle yardım alıyoruz. Evet arkadaşlar, kapağı açık 3 dakika, kapağı kapalı 6 dakika. Suflelerimizi koyuyoruz. Afiyetler diliyorum. Çok güzel oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suflelerimiz fırından çıktı. Bu arada suflelerimizi annemiz çıkartıyor. Şimdi burada biraz pudra şekerimiz var. Ondan serpiyoruz.
Arkadaşlar, evde kal demeyi unutmuşum. <laughs> Evde kal Türkiye. <laughs>